Herkese merhaba arkadaşlar. Günaydın. Biz uyandık. Oğlumu <laughs> duşunu yaptırdım. Isınsın diye battaniye örttüm. <laughs> Isındın mı Eymen? Aha şımardı. Evet, güneş doğmuş içeriye, gün ışığı vurmuş. Bu arada ilkin tabii ki başta oğlumun olmak üzere sonra bütün dünya çocuklarının 23 Nisan Ulusal Çocuk Bayramı'nı kutluyorum.
Ne pasıydı pasta?
<clears throat>
Pasta.
Traktör pastası Eymen.
Evet.
<laughs> 23 Nisan'da traktör pastası istiyor.
Dörde. Evet bak. Dörde işte dörtte pasta görmüştüm. Kırmızı kırmızı.
Onu doğum gününde yapmıştık ya oğlum.
Doğum günü.
Evet, içeride de olsak tabii ki çocuklarımızı asla unutmuyoruz. Bu yıl böyle olsun inşallah. Daha güzel 23 Nisan kutlamalarımız olur inşallah. Biz bu arada bugün çok erken kalktık. Yani bir 23 Nisan için oğlum için bir hazırlık yapmadım. Hani oğlum daha gerçeğini söylemek gerekirse tam bilincinde değil. Bir iki aylık falan işte anasını falan gönderdim. Sonra da böyle olunca <clears throat> evde kaldı.
Hadi size çıkayım.
Babası da dün hani 22 Nisan'da çarşamba dönüşümle çalıştıkları için iş günüydü. Bugün de eşim tabii vali izni dahilinde seyahat izni aldı. Malatya'ya geçti annemi almak için. Çünkü annem orada yaklaşık bir 50 gündür Malatya'da abimlerde mağdur kaldı. Yani mağdur derken hani evini çok özlemiş. Hani köyde müstakil evde yaşıyor. Orada da Malatya'da da apartman olduğu için çok ama çok sıkıldı. O yüzden hani eşim de bugün annemi almaya gitti. Bakalım yine de oğlumla, imkanlarımızla bir şeyler yaparız inşallah. O yüzden bugün gerçekten evimiz bayağı bir dağınık. Şu an bu mutfağın kapısı. Akşam erken uyuduk. Eşim erken çıkar diye eşim 5'te uyanıp çıktı gitti. Şu an bulaşıklar daha duruyor.
Hadi bakaya çıkayım.
İlkin dedim oğlumun duşunu aldırayım. <clears throat> Dün bayağı oynamıştı, hani terlemişti. Akşamüstleri de yıkamak istemiyorum. Geceleri üstünü açıyor. O yüzden sabah böyle kahvaltı falan yapmadan, hiçbir iş yapmadan oğlumu bıcı bıcı yaptırdım. Ama tabii şimdi hemen mutfağımı toplarım. Ondan sonra oğlumla güzel bir kahvaltı. Sonra da bakalım neler yapacağız. Hadi o zaman ben bir an önce şöyle şu işlerin başına geçeyim.
Bakaya çıkacağım. Bakaya. Bakaya çıkacağım.
Hayır oğlum, duş almışsın, biraz daha geçsin.
Çıkacağım. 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 Çıkacağım.
Daha sabah erken oğlum.
Çıkacağım. Çıkacağım. Çıkacağım.
Çıkacağım.
Yani daha saat 9.
Kokuşta çıkacağım.
Ama siz bunu tabii Cuma günü izleyeceksiniz. Ben bunu Perşembe günü çekiyorum.
Anne.
Tekrardan bütün çocukların 23 Nisan Ulusal Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Anneciğim.
Efendim oğlum.
Posu bitti.
Ha, sen seni pastayı da çıkarıp yemiş. Mutfağımı topladım. Şöyle masamı falan hep sildim. Tezgahımı topladım. Makineye gidecekleri makineye koydum. Elde yıkanacakları da elde yıkadım. Tezgahımı pırıl pırıl yaptım. Bir tek ocağı silmedim. Çünkü Eymen hani ben dün pişi pişi yaptım ya. Çok beğenmiş. Anne bir daha yapar mısın? Dolapta da hani hamurum biraz kalmıştı. İyi dedim. Madem hoşuna gitmiş yapayım tekrar oklavamı, yağımı falan çıkardım. Ona o şekil yapacağım. Kendime de böyle içine peynir koyup kızartacağım o pişi pişiyi. Oğlumun çok hoşuna gitmiş ama gerçekten tarif çok lezzetli oldu. Çok hoşumuza gitti. Bundan sonra arada öyle yaparım. Eymen şu an balkonda o bisikletini sürüyor. Hava güzel. Artık hani dışarısı ısındı. İzin verdim. Şu an dışarıda. Ama isterseniz birazcık dışarıyı göstereyim. <clears throat>
O ses ver.
Şu yeşilliklere bir bakın. Çünkü burada daha boş arsalar var. Yeşillikler var. Şurada gördüğünüzde tütün sedirleri. Yani böyle Nisan'ın sonunda, Mayıs'ta falan ekilir tütünler. Hemen şurası da ormanlık. Yani bulunduğumuz yer gerçekten havadar, açık ve çok güzel. O yüzden böyle balkona çıktığımızda gayet güzel oluyor. Daha böyle müstakil yerler var.
Anneciğim. Anneciğim. Anneciğim.
Efendim oğlum.
Koya çaldım.
Sen dur göstereyim, tamam seni göstereyim.
Evet. Koya çalacağım.
<laughs> Bakın Eymen'e kornasını çalıyor. <laughs> Tamam oğlum. <laughs> Evet, ben şimdi geçeyim bir an önce kahvaltıyı hazırlayayım. Eymen de artık acıktı. Böyle evimizin manzarası. Oğlum yavaş eziyorsun <laughs> beni. Ay Eymen ay. Çayımı da bu arada demledim. Şimdi hemen oğlumun pişi pişilerini yapayım. Oğlum çok beğendi.
Bakayım bakayım nerede?
Kendime de böyle küçük börekçikler yaptım.
Bakayım bakayım.
İçine peynir koydum.
Bir bak bakayım.
Oğlum bir saniye bak, sıcak Eymen, buraya yaklaşma.
Ama daha ama daha.
Eymen yaklaşınca kapattım. Böyle peynir koydum. Küçük küçük börekçikler yaptım. Eymen böyle istedi. O peynirli istemedi.
Hamur kalınca daha çok güzel oldu. Daha böyle pufidik pufidik oldu. Bu arada çaydanlık ve ocak battı tabii ki. Ama o yüzden zaten akşamdan kalan ocak kirini silmedim. Bu kızartma işi de bitsin. Öyle ocağımı tertemiz silerim. Ondan sonra kahvaltıdan sonra da çaydanlıklarımı da ciflen bir güzel tertemiz yaparım. Normal deterjanla yağ lekesi gitmiyor. Bakın böyle oldu. Gerçekten yağ çekmiyor. İçinde yağ kalmıyor. Yani biz tadını çok beğendik. Vallahi tavsiye ederim. Hadi bize afiyet olsun. Evet arkadaşlar. Şimdi <laughs> salonu temizleyeceğim. Eymen'i bahçeye indirdim. Hani daha önceki vlogda söylemiştim. Müstakil bina. Bahçede hani çocuklar yokken Eymen'i biraz aşağı indirdim. Hani böyle yordum. Şimdi Eymen yatıyor. Yatmışken süpürgeyi çıkardım. Şöyle biraz etrafı toplayayım. Salonu bir güzel süpüreyim. Eşim de annemi getirmiş köye bıraktı. O da yolda eve dönüyor. Eşim gelmeden hani salonu temizleyeyim ki o da geldiğinde dinlensin. Çünkü yarın, yani inşallah cuma günü izleyeceksiniz. Cuma günü Ramazan. Şöyle bir salonu temizleyeyim. Şöyle Eymen'in <laughs> balonu. Ondan zıp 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 yapıyor. İlkin kanepeleri açacağım. Kanepelerin üstünü alayım. Şöyle Ramazan'a temizlik yaparak girelim. Yani aslında çok da kirlenmemiş ama yine de böyle biraz. Çünkü günlük alıyorum. Günlük alınca da çok kirlenmiyor. Şimdi biraz ses olacak ama başlayayım ben.
Şöyle koltuk fırçasıyla yapıyorum. O başlığı takıyorum. Şöyle hızlandırmaya alayım ki.
Salon pırıl pırıl oldu. Zaten daha yeni bir haftadır oturmaya geçtik. Günlükte süpürdüğüm için çok kirlenmiyor, tozlanmıyor. Tertemiz oldu. Havalandırmasını da sabah yapmıştım. Bir tek toz almam kaldı. Şöyle televizyonum, televizyon sehpası, servis sehpaları. Şimdi süpürgeyi koridora koydum. Koridorlarda alacağım. Bu halılar zaten yıkadığım için pırıl pırıl olmuşlar. Süpürdüm mü de daha mis gibi olacaklar. Şimdi ben bir an önce burayı da bitireyim. Hem Eymen kalkmadan hem eşim gelmeden. O da eve yakınmış. Hemen burayı da bitireyim ki eşime çay koyayım. Çay demleyeyim o gelene kadar. Vallahi ev pırıl pırıl oldu. Mis gibi. Bir Eymen'in odası kaldı. O da uyansın öyle. Yatak odasını da aldım. Mutfağı da aldım. Ama tabii ki biz bayanların işi biter mi? Allah aşkına bakın şu tezgaha. Eşim gelince hani yarın Allah'ın izniyle Ramazan, yani Cuma günü işte inşallah. O yüzden böyle bir haftalık meyve sebzemizi almış. Onlar biraz böyle dursun. Poşetlere sirkelim sıktım. Ondan sonra dolaba yerleştireceğim. Vallahi yoruldum. Tekrardan arkadaşlar ben videoyu kapatmadan herkese hayırlı, huzurlu, sağlıklı Ramazanlar diliyorum. Rabbim inşallah huzur içerisinde Ramazan ayımızı tutmayı nasip eylesin. Bu arada videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olarak destek verirseniz çok sevinirim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.